İddia ediyoruz bu batıl inançları hiç bilmiyorsunuz. Kara kedi görmenin, merdiven altından geçmenin, gece tırnak kesmenin on üç gibi sayıların uğursuzluk getirdiğine inandığımızı birçoğumuz biliyoruz. Fakat birazdan sıralayacağımız tuhaf batıl inançları ilk defa bizden öğreneceksiniz. Öncelikle batıl inanç nedir? Kısaca onu açıklayalım. Batıl inançlar, bilimsel ve mantıksal bir dayanağı olmayan inanış ve uygulamalar bütünüdür. Buna Arapça hurafe de denir. Peki çoğu zaman bir şeye hizmet etmeyen ama bazı durumlarda işe yarayan bu batıl inançlara neden inanıyoruz? Gördüğünüz gibi sadece bizde değil, dünyadaki birçok toplumda batıl inançlar çok yaygın. Ohio Üniversitesi'nden psikolog Stephen Greif, zihinlerimizin kendince batıl inançlar yarattığını ifade ediyor. İnsanların duygu, düşünce ve eylemleriyle farklı nesneler veya semboller arasında anlamlı anlamsız bağlantı kurmaya çalıştıklarını söylüyor. Ayrıca batıl inançların kültürel D N A'mıza işlendiğini ve çocukların batıl inançları ailelerinden, çevrelerinden öğrendiklerine dikkat çekiyor. Ayrıca Nobel ödüllü Daniel Kahneman, batıl inançların kaynağında düşünce tembelliğinin de yattığını söylüyor. Onları reddetmek yerine kabul etmenin daha kolay geldiğini öne sürüyor. Bununla birlikte batıl inançların anlamsız bir zevk verdiğini, kontrolün sizde olduğunu düşündürttüğünü ve kaybedecek ne var ki diyerek onları reddetmediğimizi ekliyor. Ve işte bilmediğiniz ilginç batıl inançlar. on numara. Boş şişeleri yere bırakma. Rusya'da boş şişeleri yere bırakmanın iyi şans getireceğine inanılıyor. Nedeni tam olarak bilinmiyor. dokuz numara. Cüzdanı yere koymak. Brezilya'da cüzdanınızı veya çantanızı yere koymanın maddi açıdan sizi sıkıntıya sokacağı düşünülür. Bu inanç Güney Amerika ve Filipinler'de de oldukça yaygındır. sekiz numara. Mezarlıkta elinizi yumruk yapmak. Çok ilginç bir kültüre ve geleneklere sahip Japonya'da insanların mezarlığa girerken baş parmaklarının avucunu içine alması gerekir. Baş parmağı ebeveyn parmak olarak kabul ettiklerinden aile büyüklerini ölümden korumak için bunu yaparlar. yedi numara. Kadınların keçi eti yememesi. Bu inanç oldukça komiktir. Çünkü Ruanda'da kadınlar keçi eti yiyemez. Eğer yerlerse vücut kılları uzar ve çok inatçı olurlarmış. Öyle mi dersiniz? altı numara. Ayın ilk gününde tavşan demek. İngiltere'de ayın ilk gününde tavşan, tavşan derseniz tüm ayınızın güzel geçeceğine dair bir inanç vardır. Eğer gün içinde söylemeyi unutursanız endişe etmenize gerek yok. Gece tavşan kelimesini tersten söyleyebilirsiniz.
Top beş inancımıza geçmeden önce peki batıl inançların kökeni neye dayanır? Biraz da bundan bahsedelim. Şunu belirtmeliyiz ki her batıl inancın ayrı bir çıkış noktası bulunabilmesine rağmen uzmanlar batıl inançların kökeninin pagan topluluklarına kadar uzandığını ifade ediyor. Örneğin hala tahtaya vuruyoruz çünkü eski atalarımız ruhların ağaca saklandığını düşünürlerdi. Ağaca vurarak iyi ruhları çağırmış oluyorlardı. Ve gelelim listemizin ilk beşine. beş. Suyla kadeh kaldırmak, tokuşturmak. Almanya'da suyla kadeh kaldırmanın kötü şans hatta ölüm getireceğine inanılıyor. Bunun Antik Yunan'daki ölülerin yıkandığı Lehte Nehri inanışından geldiği söylenmekte. Giden kişinin arkasından su dökmek kadar tuhaf olmasa da bu da yeterince tuhaf değil mi? Bu arada bu su dökme inancı sadece bize özgü değilmiş. Sırbistan'da da benzer bir inanç varmış. Gidenlerin arkasından su dökülürmüş. dört. Sarı çiçek vermemek. Eğer Rusya'daysanız birine sarı çiçek vermemelisiniz. Çünkü sarı çiçekler ayrılık, sadakatsizlik, ölüm gibi şeyleri sembolize ederler. Ve üç numara yine oldukça tuhaf, hatta komik bir inanç. Rögar kapaklarına dikkat edin. Çünkü İsveç'te yürürken üzerine A harfi olan bir rögar kapağına basarsanız bu size kötü şans getirir. Eğer K olana basarsanız iyi şans getirir. İsveççe aşk kelimesinin K harfiyle başlarken kalp kırıklığı da A harfiyle başlar. Ne kadar da naif. <laughs> iki numara. Gece sakız çiğnemek. Bunu iki numaraya sakladık çünkü Türkiye'de hava karardıktan sonra sakız çiğnenmediğine dair inançlar var. Ancak biz bunu ilk defa duyuyoruz. Söylentilere göre gece sakız çiğnemek kötü ruhların çağrılmasına sebep oluyormuş. Bak şimdi. Bu benim en sevdiğim batıl inanç. O yüzden sona sakladım. Siz de mutlu bir aşık olmak istersiniz değil mi? Öyleyse doğru Verona'ya. Bir numara. Juliet'e aşk mektubu yazmak. Yıllardır insanlar Verona'daki Juliet Müzesi'ne mektuplar bırakıyorlarmış. Ah tatlı aşıklar.